Günün postasından merhaba. Bugünün postasında Tüketici Birliği Federasyonu Başkanı Sayın Bülent Deniz'le birlikte uzaktan eğitimin mağdur ettiği milyonlarca çocuk için bir aktivite yapılacak. Onların mağduriyetini dile getirecekler. Evet Sayın Deniz, yarın 21.01.2021 saat 21.21'de ne olacak? Buyurun, söz sizde.
Pandemiyle beraber tanıştığımız uzaktan eğitim modelinin milyonlarca öğrenciyi mağdur ettiği bir gerçek. 18 milyon öğrencimizin 3 milyonunda hiçbir şekilde internet erişimi yok. Çok daha fazla sayıda öğrencimiz maalesef internete erişebilmek için bilgisayar, cep telefonu veya tablet bulamıyorlar. Bu elektronik cihazlara gelen zamlar kur farkı nedeniyle satın alma gücünü hayli aşmış durumda. Evde bir bilgisayar varsa ve iki öğrenci varsa maalesef öğrencilerden bir tanesi uzaktan eğitime katılamıyor. Online sınavlar yoluyla öğrencilerin gerçekten ölçme değerlendirmesi yapılamıyor. Bu ve buna benzer bir sürü sorun var. Biz uzun zamandır bu uzaktan eğitim modeliyle ilgili hem kamuoyunun hem de devletin bu işe el atması ve kayıp çocuklarımızın geleceği için bir şeyler yapılması gerektiğini ifade ediyoruz. Ancak bugüne kadar toplumun kendi içindeki dayanışması, yani Tüketici Birliği Federasyonu'nun çağrısı üzerine yapılan askıda internet veya evimizdeki ikinci el elektronik cihazların ihtiyaç sahibi öğrencilerimize verilmesi dışında maalesef devletimiz bu konuda yönetilebilir bir süreç ortaya koymadı. İşte buna dikkat çekmek ve uzaktan eğitimin yol açtığı fırsat eşitsizliklerine karşı milyonlarca öğrencinin velinin sesini duyurabilmek amacıyla 21.1.21 saat 21.21'de Uzaktansa TamOlsun etiketiyle sosyal medyada bir saat süreyle bu konuyu dile getireceğiz. Tüketici Postası'nın değerli izleyicileri, bu programı izleyen değerli izleyiciler, mutlaka evinizde bir öğrenci vardır ve sizler de velisiniz. Öğrenciniz yoksa bile mutlaka karşı komşunun çocuğu uzaktan eğitim modelinin mağdurudur. Gelin geleceğimizdeki adaleti sağlayabilmek için, çocuklar arasındaki fırsat eşitliği için talebimizi dile getirelim. 21.1.21 saat 21.21'de Uzaktansa TamOlsun etiketi altında buluşalım.
21 21.21'i gösterirken saatler, vatandaşlarımızın ne yapmasını istersiniz? Nasıl katılsınlar bu etkinliğe?
Evet, sosyal medyada saat 21.21'de başlayacak bu etkinlik Tüketici Birliği Federasyonu'nun Twitter, Instagram, LinkedIn ve Facebook hesaplarında yapılan paylaşımlarla harekete geçecek. Bu etkinliğe katılmak isteyen, bu eyleme katılmak ve çocuklarının geleceği için bir şeyler yapmak isteyen kişiler Uzaktansa TamOlsun etiketiyle Tüketici Birliği Federasyonu tarafından yayınlanan bütün sosyal medya paylaşımlarının üzerine yorumlarını yapabilirler. Bu konuda lehte veya aleyhte duygularını ifade edebilirler. Ama mutlaka bir şey yaparlar diye ümit ediyoruz. Milyonlarca insanın katılacağı büyük bir sosyal medya eylemi olacağını düşünüyoruz.
Evet değerli izleyenler, 21.01.21 Perşembe saat 21.21'de çocuklarımız için, geleceğimiz için sağduyu galip gelsin diye Tüketici Birliği Federasyonu'nun hazırlamış olduğu eyleme hep beraber katılalım. Uzaktansa TamOlsun.